Bismillahirrahmanirrahim. 49. ders Besmele 2. bölüm Ayet-i Kerime İnnehu min Süleyman ve innehu Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahul azim. Mektup Süleyman'dan gelmekte. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır. Hadis-i şerif. An Ebi Hureyre'te kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kullu kelamin ev emrin zî balin la yuftahu bi zikrillahi azze ve celle fehuve ebteru ev kâle akta'. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Aziz ve celil olan Allah'ı anarak başlanmayan her anlamlı söz veya iş bereketsizdir, sonuçsuzdur. Dua: Allah'ım bütün işlerimdeki ölçüsüzlüğümü, cahilliğimi ve hatamı bağışla. Sen bunları benden daha iyi biliyorsun. Amin. Fetva: Bir hayvanın etinin helal olabilmesi için kesim nasıl olmalıdır? Eti yenen kara hayvanlarının etlerinin helal olması için usulüne uygun olarak kesilmesi gerekir. Usulüne uygun kesim, Hanefilere göre besmele çekilerek hayvanın nefes ve yemek borularıyla iki şah damarının veya bu damarlardan birisinin kesilmesi şeklinde yapılır. Besmelenin kasten terk edilmesi halinde kesilen hayvanın eti Hanefilere göre haram olur. Ama unutarak terk edilirse helaldir. Şafiiler, besmelenin kasten terk edilmesi halinde de etin yenilebileceği görüşündedirler. Sığır, manda, koyun ve keçi cinsinden hayvanlar yatırılıp çenelerinin hemen altından boğazlanmak suretiyle zebh, deve ise göğsünün hemen üzerinden kesilir, nahr ve hayvanın kanının iyice akması için bir süre beklenir. Kesimden önce bıçak ve benzeri kesici aletlerin hayvanın gözünden uzak bir yerde bilenmeleri sünnettir. Hayvanlardan biri diğerinin gözü önünde kesilmemelidir. Kesilecek hayvanları kıbleye döndürerek kesmek sünnettir. Hayvanın canı çıkmadan boynunu kırmak, derisini yüzmek, bir uzvunu koparmak veya tüyünü yolmak gibi hayvanın acısını artıracak işlerden kaçınılmalıdır. Hayvanın kesim esnasında canlı olması halinde Acıyı azaltmak maksadıyla düşük voltajlı elektrik şokuna tabi tutulması, ayrıca tavuk ve hindi kesimlerinde kullanılan otomatik kesim makinesini çalıştıran kişinin düğmeye basarken besmele çekmesi halinde o seride kesilecek bütün hayvanlar besmele ile kesilmiş sayılmasına bazı ilim adamlarınca cevaz verilse de söz konusu uygulamalarda hayvanların kesim öncesi ölüm riski bulunduğundan elle kesim tavsiye edilir. Elhamdülillahi Rabbil.